Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Hexxit'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce video şöyle bir dört yüz like üstü atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz canlar. O zaman videoya geçiyoruz. Şimdi iki bölüm arasında neler yaşandı, neler oldu bir anlatayım hemen ben size. Bölüm arasında şu kaleyi öldürmeye çalıştım. Şu kaleyi daha doğrusu fethetmeye çalıştım. Ama komik bir şey var. Bu kalenin üstünde boss yok. <laughs> Ve bunu canlı yayında yaşadık. Hani YouTube'da bir canlı yayın açtım. İşte bu Hexxit'te evi taşımaya çalışıyordum o sırada. Abi boss yok. Bildiğiniz bunun üstünde boss yok. Artık oyundan çıkarken bir entity bug'ı falan mı oldu bilmiyorum ama burada boss yok. Burası boss'suz bir kule. <laughs> Öyle kaldı, yapacak bir şey yok. Şimdi peki bu bölüm ne yapacağız? Öncelikle ben şundan bahsedeyim. Bu bölüm Tinkers Construct'la uğraşmak istiyorum. Diyeceksin abi ne yapacaksın Tinkers Construct'ı? Bu modda bayağı güzel şeyler var ve bunları üretmemiz gerekiyor. Kendimize zırhlar, ekipmanlar, kılıçlar ve benzeri şeyler üretebiliriz. Ki bu oldukça değerli teknik olarak. Üzerimizdeki elmas zırhtan, elmas kılıçtan daha güçlü ekipmanlar yapabiliriz. Burada oyun boyunca topladığımız madenler var. Mesela şöyle göstereyim. Rosit diye bir kılıç var. Enchantsız hali buna çok yakın. Burada limonit var. Bu da altı vuruyor ama Tinkers Construct'ın eşyalarıyla bunu infuse edebiliyoruz. Bayağı güzel şeyler üretilebiliyor. Ciddi anlamda bayağı sağlam şeyler üretilebiliyor. Bu bölüm bununla uğraşacağız. Biliyorsunuz daha önce biz böyle bir şeyler yapmıştık. Seared birlikte üretmiştik. Şimdi artık bunları kullanma vakti geldi. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Önce bir tane smelter controller. Bu beyni. Çok fazla anlatmayacağım, sonra sıkılıyorsunuz ya. Aman anlatmıyorum abi, direkt yapıyorum. <laughs> Anlatınca direkt şey oluyor böyle. Abi baydık be falan böyle muhabbetler oluyor. Onun için direkt artık siz benim yapımımdan anlayacaksınız. Sonra ortaya cam, etrafına bunu koyacağım. Bu yakıt deposu. Başka bir da bir şeye ihtiyacım yok gibime geliyor. Sonra full bundan çök abi. Tamamdır. Şimdi bunu nereye yapacağım? Benim aklımda buraya yapmak var. Bak bura güzel olabilir aslında. Ama aslında yakın da yapmam lazım. Çünkü burada madenlerim var. Direkt buraya yapalım ya. Şuraya yapalım. Aynen. Bu arada katıl üyelerimiz. Orta direk üstü için söylüyorum. Sizler için <laughs> heykeller yapacağım. Rahat olun. Sizin isimlerinizin olduğu bir kısım yapacağım. Biliyorsunuz seriye yeni başladığımız için e, bazı şeyleri yapamıyoruz. Ama yapacağım. Yapacağım. Aklınızda bulunsun. Yapacağım. Şimdi Smelter Controller, Seared Tank, bunları koyduk. Şu anda çalışıyor. Ama aslında çalışmıyor. Hiçbir alta yaramıyor bu. Çünkü buralara akıtıcı koymam lazım. Evet, akıtıcı. Aslında bir tane daha üretebilirsem benim için güzel olabilir. Aynen. Bu şekilde üretirsem benim için daha mantıklı olur. Şöyle yapalım. Buralara faucetler yerleştirelim. Ve bunların altına artık şuralara koyalım. Bir tane tank koyacağım. İki tane casting basin koyacağım. Artık bunu yükseltebiliriz şöyle. Hop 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 ve hop. Tamam. Artık bunu zamanla büyüteceğim. Çünkü yetmiyor malzemem. Biriktikçe yaparız artık ya. Tamamdır. Şimdi redstone'um çok az. Ben bölüm arasında madene ineceğim bu arada. Çünkü diyeceksiniz abi hani maden yapmayacaktım. Madensiz olmuyor bu işler ya. Ciddi anlamda hani sadece zindanla halledemiyoruz. Ben bölüm arasında zindanlara ineceğim. Madenlere ineceğim daha doğrusu. Burada oyundaki bütün madenler var. Mesela Rosit. Rosit'e bakarsak Obsidian ve Writable. Daha fazla modifiye edebiliyorum. Bu çok iyi. Bakın mesela bunun atak damage'i beş nokta dört. Bunu Nether Quartz'la arttırabilirim ben. Bu arada kazmamı Abysslit'ten yapacağım. Adı bir değişik. Ama neden ondan yapacağım bir sor. Bir sor bana.
Çünkü mining speed'i on ve kılıcın da atak damage'i yüksek. Şimdi bana biraz lav gerekecek, evet. Tankımız var mı oyunda? Hmm, güzel bir tank yok. O zaman kovalara başvuracağız, yapacak bir şey yok. Bol bol kova yapacağım. Bol bol kova yapacağım. Diyeceksin abi ne yapıyorsun? Demirim bitecek. Bitmeyecek. Siz rahat olun. Ops, gece oluyor. <laughs> Uyuyalım. Şurada lav gölü var. Gideceğim oradan lav toplayacağım hemen şimdi kendime. Hop. Oo, orada güzel bir şey var. Ben bu modu öğreneceğim ya bu arada. Cidden şu modu öğrenmem lazım. Çok güzel özellikleri var. Şimdi kovalarımızı boşaltalım şuna. Güzel. Ağzına kadar doldu. Şimdi bunun içine iki tane altın atacağım. Şimdi neden iki tane altın attım hemen anlatayım. Bu ısınacak ve biz bunları ingot versiyonuna çevireceğiz. Ha bir de biliyorsunuz bu zindan ağzına kadar demir dolu. Abartmıyorum. Şu gördüğünüz cauldronların hepsi demire dönüşebiliyor. İyi ki buraya fethetmişim ha. on numara beş yıldız bizim için. İki tane ingot'ımız var. Hemen şunu hop çakalım. Tamamdır. Bakın ingot cast. Bunu buraya koyuyorum. Sağa tıklıyorum. Niye olmadı? Ha, içinde boş çünkü. <laughs> Hemen şundan koyalım. Bakın görüyor musunuz? Isınıyorlar. Bunların tanesi yedi demir. yedi. yedi lan yedi o. <laughs> yedi ne oğlum? Köşeye döndük diyebiliriz. Bu arada çaktırmayın, ben eski evden Tinkers Construct malzemelerini <laughs> almadım. Tinkers Construct malzemelerini de şu şekilde yerleştirelim. Dip dip olsunlar. Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan bunu atıyorum. Bu arada zırh da yapabiliyoruz. Bunda çok detaylı bir bilgim yok ama öğreneceğim. Emin olabilirsiniz. Çubuğumuzu alalım. Ortamızı alalım. Yalnız evimin önünde öyle durmasam mı be canım? Ha, ne dersin? İçim, içim gidiyor yani. Kapının önünde öyle duruyorsun. Sen bir gelsene. Şöyle geberteyim ben seni en iyisi. Ka- evimin önünde bildiğin sapık ya. Bekliyor. Oy, çok iyi şeyler geldi. Kağıt mükemmel. Diyeceksin abi kağıdı ne yapacaksın ya? Göreceksiniz. Aslında kağıda gerek yok. Aslında kağıda gerek yok. Bu arada şuradan demirlerimizi alalım. Şimdi önce bunların kıytırık malzemelerini yapmamız gerekiyor. Kıytırık malzeme derken ne demek istiyorum hemen göstereceğim. Hiç taşım yok <laughs> arkadaş ya. Şuradan bir taş yapacağım. Bir tane taş yapacağım. Aha bunu da taş yapacağım. Sonra bunun içine iki, dört, altı tane altın atıyorum. Neden? Çünkü bunları çevireceğim. Görürsünüz şimdi. Bunu yükseltmem lazım bu arada. Hatta şöyle yapabilirim. Şu üçünü alayım. Güzel. Altınlar da dönüştü. Şimdi bunu, bunu koyuyorum. Üzerlerine altın akıtıyorum. Gördüğünüz gibi bunları parçaya çeviriyoruz şu anda. Seni de alayım, seni de alayım. Çubuğu da dönüştür. Sen de gel bakalım. Şimdi bunun içine malzeme atacağım. Kazmanın kafasını abisitten yapmak istiyorum. Abisalinit, artık çok takılıyorsunuz çünkü İngilizce konuşmama. Abisalinit yapacağız biraz. Kazmanın çubuk kısmını rozinitten, aslında bütün vücudu rozinitten yapabilirim. Geri kalanı da rozinitten yapalım. Isıt bakalım sen. Şimdi şunu kıracağım. Çünkü dört tane oldu bende. Bu ne demek? Bunu bir üst kademeye aktarıyoruz. Hemen şu orta kısma da bunu koyalım. Tool Forge'umuz hazır. Peki bu nedir? Bakın daha fazla malzeme üretebiliyorum artık. Şimdi kazmamızı hemen şundan bir yapalım. Pickaxe kafası. Rosit'i de şu orta ve diğerinden yapacağım.
Gel bakayım sen. Sen de gel bakayım. Aslında fazla koydum ha. Aynen. <laughs> Fazla koydum. Fazla koydum. Hemen şu kazmamızı üretelim. Evet. altı yüz yetmiş bir durability'si var. Kobalta kadar kazabiliyor. on mining speed ve üç modifier. He, ben çok büyük bir hata yaptım. Bunun kafa kısmı writable. Yani ekstra modifiye buradan verebiliyorum. Ben buradan verebiliyorum sandım. Kağıt yapacağız. Kağıt yapacağız. Orta kısmını kağıttan yapacağız. Şu orta kısmını bir kağıttan çakalım. Bunu koyalım. Bakın artık dört modifiye oldu. Atak gücü biraz düştü gibi. Yo, hiçbir değişiklik yok. Durability çok az bir azaldı ama zararı yok. Mükemmel. Hızını bir test etmek istiyorum aslında. Şöyle bir deneyebilir miyim? İyi ya, iyi iyi iyi. Hızı iyi. Buna redstone basarak hızlandırabilirim. Şimdi bir kılıç yapalım. Kılıcı at bakayım buraya. Bunları da ingot olarak yer almak zorundayım. Yanlış yapmışım. Şu anda bu kazma geçici olarak kullanacağım bir kazma değil. Önce bunu kullanacağım çünkü bunun hızı daha yüksek. Sonra buna yöneleceğim. Redstone falan toplayıp. Buradan başka ne üretebilirim kendim? Aslında bir hammer üretesim var ama onu sonra. Kılıç olarak ne üreteceğimi bilmiyorum. Şu çok güzel bir kılıç. Ciddi anlamda mükemmel bir kılıç. Dur, direkt ondan üreteyim. Size de onun olayını söyleyeyim ve Skeleton Lord arenaya geldi. Bu pek iyi olmadı işte. Nerede acaba? Şimdi iki altın daha ısıtalım. Şimdi şunu altını basalım. Sen gel bakayım bana. Sen de gel. Şimdi şu kılıç kafasını şöyle yapacağım. Sen gel bakayım. Şu kılıcın şöyle bir özelliği var. Oyundaki en hızlı kılıç. Oyundaki en hızlı kılıç. Bir de artı yanı da şu. Zırh delmesi aşırı yüksek. Aşırı. Tabii başlangıç aşamasında çok işimize yaramayacak. Peki neden? Çünkü Nether Quartz'ımız yok. Teknik olarak hasar bile veremiyoruz bunlarla. Sen gel bakayım. Sen de gel. Şimdi çubuk kısmının durability'si yüksek olsun istiyorum. Onun için ne kullanabiliriz? Hı, bak şu güzel. Şu güzel. Diyor ki tamir etme ihtimalin var diyor. Güzel bir detay. Yapılabilir. Ekleyelim hemen şunu şuraya. Bu arada demir sayım yirmi yedi oldu. Üstüne bir de dört tane bundan kullanmıştık. Şimdi olayımız şu. Bakın bu ikisini bastım. Durability. Şimdi bakın bu ikisini koydum. Bu ekstra modifiye sağlayacak. Şu anda ısıttığım limonit de bunu biraz tamir etmeye yarayacak. Üstüne bir de bir diamond basarak hiç olmazsa sağlamlığını arttırabilirim. Tabi tamamen durability'ye göre değişecek çünkü zümrüt de basarsam yüzde elli artabiliyor. Avantajı var yani. Bu arada şu kazma bayağı güzel oldu. Şimdi çubuğumuzu basalım. Yanlış şeye basmayayım. Karambole gider. Hop gel bakalım. Seni de koyalım. Evet. Atak dört nokta üç. Hızı üç. Zırh delmesi yüksek. Buna dediğim gibi şey basmanız gerekecek. Nether Quartz basmamız gerekecek. Nether Quartz'da acayip bir gücü olacak. Elmas basalım. Durability beş yüz artsın. Tamamdır. dört seksen beş. Bence iyi bir hasarı var şu anda başlangıç aşaması için. Denemek için de bunu kullanabiliriz. Bakın. İşte bak görüyor musunuz? Bakın. Arda arda vuruyorum. Vurdum hasar görüyor musunuz? Tık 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 tık. Acayip iyi bir kılıç şu anda kullandığımız bu şey. Bu arada sağ tıklarsınız size bir knockback veriyor böyle hızlı bir şekilde. Hop ben refleksif. Acayip bir cümle kurdum az önce ya. Rezil olduk. Öyle bir avantajı var. Bu kılıcın güzelliği de orada. Oyundaki en hızlı kılıç. Buna full Nether Quartz basarsak var ya köşeyi döneriz. Şimdi gelin bir de bu bölüm bir şeye gidelim biz. Nether'a gidelim. Daha doğrusu Nether için hazırlık yapalım. Bu bölüm Nether'da gezmeyeceğim. Bir dahaki bölüm gezeceğim Nether'da. Tamamdır, otuz iki tane obsidian'im hazır. Hemen gidelim buradan. Peki portalı nereye kuracağız? Portalı benim buraya kurasım var. Çok dibimde bulunmasın ama evimizin içinde olsun istiyorum. Evet, güzel oldu. Köşeleri kapatalım. Çaktırmayın. Bir tane de flint alalım.
Abi şu anda şey yapamıyorum. Flint and Steel yapamıyorum. Sebep? Hadi canım. Sadece çelikten üretebiliyorum. Oo, bu çok kötü oldu. Aa, bende çakmak var. Bende çakmak varmış. Abi evinde sandığımın içine çakmak varmış ve ben bunu bilmiyorum. Büyük ihtimal loot bag'lerden falan çıktı bu arada. İyi ya, sevindim, köşeye döndük. Evet geldik. Oh! <laughs> Nether Fortress'ın içindeyim. Çok iyi ya. Direkt Nether Fortress'tayım. Allah, ne vuruyor oğlum bana? Direkt yanmam pek iyi olmadı ama. Neyse bu bölüm zaten Nether'ı gezmeyeceğiz. Şunlardan biraz toplayacağım sadece bu bölüm. Hmm, siz biraz değişiksiniz be hocam. O ne lan? Oğlum bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Abi bu modun ne acayip yaratıkları var. Burada da biraz daha varmış. Aha orada da var. Bu arada burada Ardite falan var. Bunları buna toplayabiliyor muyum? Toplayabiliyorum. İşte bu kazma toplayabiliyor. Elmas kazma toplayamıyor bunları. Evet orada değişik elemanlarımız da var. Orada bir şeytan ineğimiz. Abi ne biçim bir biyomdayım ben ya. Sen vuruyor musun bu arada? Şöyle bir öldüreyim ben seni. <laughs> Evet bu da son. Hadi gidelim artık buradan. Ee, orada ne var öyle? Senin olayın acaba nedir? Öğrenmek isterim ben seni de. Öğrendim. Fazlasıyla öğrendim ben senin olayını. Neyse çok da güçlü değilmiş Allah'tan. Bu arada sağ çaprazda bir şey var. Ne bu? Wither, aman aman dönelim. Dönelim abi, bu çok riskli. Wither büyücüsü ne? Şimdi hadi bakalım. Buna basıyoruz. Bu arada full basacağım buna böyle. Gücü yedi yirmi beş. Bakın şimdi. Bu dokuz, bu yedi yirmi beş. Ama bunun olayı ne? Saniye başı vurabiliyorum. Bunu en güzel nerede deneriz biliyor musunuz? Bir tane kalede. Orada King Charger var. Direkt onda deneyebiliriz aslında. Şunda. Gelin bir deneyelim bakalım nasılız. Gel bakayım. Gel bakayım. Hasar veremiyorum. Bu, bu başka bir şey. Bu bayağı güçlü. Bu bayağı güçlü bu arada. Oo yok. Bakın bakın nasıl vurabiliyorum. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. <gasps> Abi yaklaşamıyor bile. Yaklaşamıyor bile. İlk başta tamam bir güzel geçirdi bizi ama acayip iyi vuruyoruz şu anda. O altın elma falan mis. Şimdi bir uyanıklık yapıp gireceğim bu kaleye. Direkt en tepeye. Direkt en tepeye. Hadi bakalım. Ben o boss'u kesmek istiyorum bu elimdeki kılıçla. Hadi bakalım. Geldim. Hadi bakalım. Abi e, üzerindeki zırh biraz daha iyi olursa ben çok rahat keserim. Çünkü dikkatinizi çekti mi? Vurduğum hasara bakın. Vurduğum hasara bakın. Saniye başı vuruyorum bakın. Saniye başı beş üç beş üç beş üç. Hiçbir şey yok. Kötü yanı yok şu anda kılıcımın. Sadece zırhımın biraz daha iyi olması lazım. Aynen. Sadece biraz daha zırhım iyi olsun. Ki zaten elmas chestplate'ten başka bir şey giydiğimiz yok üzerimizde. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölüm artık böyle efsanevi zırhlar falan yapmaya başlamak istiyorum. Hex kristalleriyle falan zırhlar yapmak için biraz etrafı dolaşacağız. Maceraya çıkacağız. Sadece bu bölüm böyle biraz sıkıcıydı. Ki aslında çok da sıkıcı olduğu söylenemez benim açımdan. Abi bu kılıç müthiş. Daha buna basabileceğim bir modifiye daha var. Ve bu modifiyeleri farklı şeylerle arttırabiliyorum. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.